Tamam, videoları yükleriz. Bugün video yükleyeceğiz.
Bugün yemek videosu da çekelim.
Çekelim.
Sıcak gibi. Ama sonra boş ver. Bu da şunları.
Hadi bir
Bana söyle, ben yüklerim, denerim. Ama bilmediğim için.
Soyadın soy.
Özdemir.
Özdemir.
Ha.
Şaka.
Yo, gerçek. Yunus Emre Özdemir.
Bilmem babam
Bülent Özdemir.
Bülent Özdemir.
Bülent Özdemir. Gülay Özdemir.
Gülay Özdemir.
Gülay Özdemir.
Mesela amcamın dayı Özdemir. Şakalar öyle değil ama.
Dayı.
Yo, dayım var. Ama adını
Murat.
Annem dayım öldü ya.
Adnan.
Öldü.
Adnan mı?
Adnan dayım öldü benim.
Annem dayım öldü.
Çok iyi bir insandı ya.
Evet, bize her zaman para veriyordu.
Evet, onun bakkalı var. Bakkaldan bize onun bakkalıydı, bir şeyler veriyordu.
Ben de oraya gidiyordum. Ben tanıyorum senin şeyini.
Keşke ölmeseydi ya.
Dayımı mı?
He, tanıyorum.
Amcamı.
He.
Keşke ölmeseydi o.
Yunus Emre diye birisi var, onunla oynar mısın dedi. Ben de bilmiyorum onu dedim. O sorar da öyle bana bir şeyler.
İşte bak, bu da Yunus Emre.
Sen sorun mu? Peki nasıl bir insandı?
Bunu sordun mu?
Güzel miydi, kötü müydü?
Güzeldi yani bana.
Aynen.
Bence güzeldi bana.
Bir şeyler veriyor mu sen geçerken oradan?
He?
Sen geçerken oradan bir şey veriyor mu?
Veriyor, beni tanırdı o.
Ha, beni de tanırdı. Keşke.
Ben bebektim ya, bana bir tane mama veriyordu.
Ha, sen bebekken bir kere mama vermiştin.
Evet, mama vermiştim.
Ondan sonra lokum mu ne vermişti bir tane.
Ha, abime vermedi ama.
İçinde. Bir tane yuvarlak şöyle kare sakızlar verdi, bir de böyle bir tane de kare kare şeyler verdi lokumlar.
Ama abime vermedi.
Keşke olmaz. Keşke ölmeseydi.
Aga bana bisküvi veriyordu, çikolata veriyordu lan.
O nasıl öldü? Bir de kanka tam eve doğru öldü orada. Orada o tam eve doğru gelirken kanka bayıldı. Ondan sonra öldü işte.
Niye öldü lan? İyi birisiydi gerçekten. Bana veriyor.
Şey lokum bir de sakız dağıtıyor. Bak.
Ona mezar adamı.
Aga yükleniyor videom. Çektim.
Şimdi adı ne? Ha, Bülent Özdemir'de bir şarkıcı var, o çıkıyor.
Aga dur.